Öğrencilerden doğal kozmetik. Bartın Üniversitesi Orman Fakültesi öğrencileri ardıç, sedir ve sığla gibi ağaçların kök ve yapraklarıyla kozalak kullanarak parfüm, krem ve sabun üretti.
E, amacımız biliyorsunuz sentetik ürünlerin e, yan etkilerinin e, gittikçe ortaya çıkmasından dolayı, gün geçtikçe ortaya çıkmasından dolayı doğal e, tıpta ve diğer alanlarda doğal ürünlere doğru e, gidişe, hızla bir gidişin olduğunu gözlemledik. Ve bunun sonucunda da biz bu doğal ürünlere gereken değeri e, vermemiz gerektiğini düşündük. Bu bağlamda da biz öğrencilerimizle e, gördüğünüz gibi e, laboratuvar ortamımızda yüzde yüz doğal kendi ürünlerimizi, e, kendi logolu, Bartın Üniversitesi logolu ürünlerimizi e, üretmeye başladık.
Öğrencilerin hazırladığı ürünlerin döner sermaye kanalıyla satılıp üniversiteye gelir sağlanması hedefleniyor. Öğrenciler ürünlerin çok beğenildiğini, üretimlerini daha profesyonel şekilde arttırmayı hedeflediklerini belirtiyor.